Herkese merhaba, ben Antalya. Bugün sizlerle Furkan var. Ya Furkan bak şöyle doğru düzgün gir.
Selamun hello, aleyküm selam. Merhaba.
Merhaba.
Ey genç milletlik, millet.
Ey iman edenler.
Tövbe tövbe.
Ne haber?
<laughs>
<laughs>
Ey iman eden. Haber.
Seni gördüm.
Seni gördüm.
Görmez olaydım.
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Tüh senin sıfatına. Bir de Minecraftçı olacak.
Evet.
Kanka şuna bir sövsen alttan ne olur.
Bak adam geldi, adam geldi. Ha adama Katniss sattım.
Gel. Ne?
Kanka 3 kişi kaldık. Adama Katniss sattım bu arada. Bu arada.
Vallahi keşke Ender Pearl'ın kiti alsaydım ya.
Oha 55 tane. 55 tane şey oldu lan.
Kanka bak şu adama saldır.
Hangisi?
Ne olur beni seviyorsan.
Ah ah o kaçıyor. Ali başımı derde soktun. Kanka gelsene ortaya ya.
Kanka adam ok sallıyor.
Ya da gelme, ben sana geleyim. Sen beni koru. O adama gideriz.
Tamam ben seni koruyorum ama kanka ölürsen benden bulma.
Vallahi bulurum. Adam gelirken geliyor da ya bakıyorken.
Bakıyor bakıyor bakıyor. Dur tamam gel gel gel. Aa vurdum adamı.
Aa çıktı o.
Kanka hemen başlama tamam mı?
Geldim geldim geldim.
Hemen başlama tamam mı vurmaya adam öldürürsek.
Ha tamam. Sen gelme, sen adama bak. Allah.
Kanka kaç.
Kanka adamla team'im dur.
Adam yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. La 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 la. Kanka şu an kendi kendime düşeceğim ha.
Kanka dalak mı?
1 2 3.
Dur ben gideyim dur.
Aldım adamı, aldım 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 aldım. 1.
Kanka dur, salayım mı salmayayım mı?
Ne?
Salayım mı sana, salmayayım mı?
Fark etmez kanka. Videodayım yani ben. 1 2 3.
GG. GG.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bugün abone olmayı, like atmayı. Görüşmek üzere. Furkan teşekkürler.
Bye.
Hadi bay bay.